Mü lazım?
Burada dürbün zor abi. Yani iyice alışman lazım. Ben ilk şeyin üstüne bindim direkt.
Abi o zaman manga olarak
İlk geminin üstüne bindim.
Oğlum benim tüfek zaten Arisaka'ymış amına koyayım.
An infiltrator kit is available near your location.
Benim dediğim tüfek bu diğeri o zaman. Hani dürbünü tarayan var ya, onu diyorum ben.
havan hemen bulayım.
Sen şey diyorsun abi. M1903 müydü 17 miydi neydi onu diyor.
Yok yok şey ya. Rus ismi var ya bir tane, tarıyor deli gibi dürbünlü.
E tamam. O işte abi. Ağır makinalı.
Antonov mu? Makarov mu? Öyle bir şey.
Lan gemiyi ben niye kullanıyorum?
Çıkartmaları şeylere gidelim ya.
Ah be.
We have taken objective Apples.
Botlara mı?
Çok kötü başladım.
Ha.
Abi gittim çok sakat yer olduğu için tepene geldim.
Lan ne yapıyorsun?
Lan bizim adam sandım ya ben onu.
Beyler bottayım.
0-2 oynuyorum ya.
Gelen var mı?
Ya sen gelene kadar ben gittim. Abi geldim de.
Ben de diğer bottayım.
Abi sen boş bota binmesin. Ben kullanıyorum burayı. <laughs>
Yok ya vardı. Ben buraya kadar nasıl geldim?
Oha Erkut gitmiş bile amına. Oğlum siz kaç kişisiniz lan?
4. Şöyle bir döndüreceğim. Oyun dışına çıkıyorum. Diğer tarafa çıkartma yaparım.
We are losing objective Apples.
Güzel darladım bir adamları.
Aa, şey gönderebiliyorum.
An infiltrator kit
Su altında.
Torpido.
is available near your location.
Torpido evet. Şöyle bir drift. Hiçbir şey görmüyorum.
Torpido torpido torpido.
Yok abi yok.
Ay aman koyayım. Tam
Return to the combat area.
Ulan şeyim kapalı.
Dönüyorum dönüyorum.
zamanında gittim. Ben öldüm. Geliyorum tekrar.
We have taken objective Butter.
Ben turluyorum da o beni sniper vurdu galiba. Ha yok, taramalıyla vurmuş.
Neyse.
B'de spamlandım.
Öldüm ya. Çok berbat.
Gemi bizlik değil ya.
Infiltrator kit is available near your location.
<laughs> Niye lan?
Bize vereceksin sen top tüfek.
B'yi aldık abi hadi.
Oğlum bizi ben de size diyorum ki bir saattir. Ben de doğsanıza diyorum.
Sen neredesin amına koyayım?
Abi bu arada ilk kez duydum bu arada ya dediğini. <laughs>
Benim sıkıntım var. Aha.
We have taken the sector.
Basın.
Bas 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 bas. Oğlum takım da iyi baksana.
Clear the sector from enemy presence.
Takımla oynanır devam.
Aynen güzel basmıştı. Az önceki takımdır muhtemelen.
Evet. Devam abi.
Eğer zorlanırsam sniper'ı bırakacağım ya.
Nereye giderlerse oradayız abi.
Bu map çünkü çok dar.
We have secured the sector.
Hep pushladık be.
1'e 4 oynuyor.
Onur geldim yanındayım. Of Onur önünde düştüm.
Ulan dürbünü kapattım çıktım. Bak Allah Allah. Şu yeşil şeyin arkasında var ya. Sol konteynerin. Öldü galiba.
Abi yine düştüm ya. Yeni döndüm ya. Onur öldün mü sen?
Ölmedim. Geliyorum.
Abi Onur öldü be.
Kapıyı kapattılar amına koyayım. Güzel tam nişan almış.
Of abi Zeppelin Meplin falan. Fena basıyor lan bunlar.
Çok saçma sapan bir yer buldum. Ama ölmüyorsun burada galiba.
Geldim.
Orada bir tane daha var.
Abi nasıl yedim ya?
Nasıl vuramadım lan ben onları?
O ne?
Geliyorum.
Zeppelinler için o kadar açık hedefiz ki şu an.
Sağda.
Hadi be, içeriden bakamıyorum.
Abi.
İçeri giremedim. Dışarı çıkamadım. Hiçbir şey yapamadım orada.
Geldim.
Bir dakika, taarruz alıyorum ben abi.
Burada bence sıhhiyedi. Bence de ihtiyaç yok sıhhiyeye.
Aa Kemal Paşa'yı vurdum. Paşam ne işin var rakipte? Şu kapı kırılıyor mu ya?
O içeri kapı atsalar, bomba atsak ya bir tane var ya.
O kapının kırılması lazım artık. Bu aşağıdan da giriliyor bu arada oraya.
Ah öldüm. İçerisi dolu.
Şeye gerek yok yani.
Diğer kapı açık.
Sadece yukarıdan oynamanıza gerek.
Diğer kapı açık. Oğlum diğer kapı açık. Diğer kapı.
Burası zaten kırılmış amına koyayım galiba. Açıldı mı?
Half of our forces remain.
Hoppa.
Hadi be, suya kaçacak.
Hadi A'yı alın artık. Niye alamıyoruz biz A'yı?
Oh. Ayakta öldüm ama.
Oreva Shiroigeda.
Sağ taraftalar ha.
Oğlum her yerden darlıyoruz ama bir
Çok fena girdim içeri bu arada.
Ben şaka gibi. Önce oldum ya.
Hadi be.
Aldık A'yı. Aldık A'yı. Bas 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 bas.
We have taken the sector.
Bölge alındı.
Ya oyunun en tuhaf maplerinden biri buradır ya.
Clear the sector from enemy presence.
Hadi koş.
We have secured the sector.
Onur daldı gidiyor bak. Onu takip ediyorum hadi.
Buradan şimdi çıkmak da sorun bu arada.
Oo.
her yerden bomba geliyor amına koyayım.
Half of our forces remain.
Seviye. Aldırsana lan. 10 dibindeyim lan. Lan dibindeyim lan.
Dışarıdan mı oynasak?
Hiç ya.
Biri chat'e teyyare indirin yazmış ya, biri de inmiyor paşam yazmış.
<laughs>
<laughs> Ama biri bizden biri rakip.
Burada tepede biri var.
Kemal Paşa burada gene.
İşi daha komiyor. Benim hatam ya. Vuramadım.
Oğlum çıkamayacağız mı biz buradan?
Abi zor işte ya. Çok açık map. Ya.
Yarvay.
Gel abi.
Şu bota gitsek mi ya? Tararız adamları.
Adam var adam.
Hay Allah. Güzel tüfek.
İçeride.
Ben yavaş yavaş düşürmeye çalışıyorum ama. Oo, gördü beni.
Nasıl ya?
Helal Aykut abi.
We have taken objective Apples.
Biz aşağıdan yukarıya oynayacağız şimdi. Nereden nereden?
50 of our soldiers remain.
Oo.
Oo, karşıda şey var ya. Arkamız mı sıkıyor bize? Şu şarjörü bir atayım.
Bataryalardan sıkıyor ibneler ya diğer taraftan.
Eyvah. Abi girdiğim gibi bir üçlüyü devirdim ama. Nasıl devirdim ben de bilmiyorum.
Uuu.
Vay.
Full bana bakıyorlarmış oğlum.
Evet.
Bu ne ya?
Kıyı topu. Kıyı topundan ateş yiyor.
20 of our soldiers remain.
Kaçamadım ya.
Oo fena yardık. Fena yardık yani.
Lavuk bizi oyunun dışına götürdü ya. Firar yedik amına koyayım.
Ben B'ye girebileceğimizi düşünmediğim için.
Ben niye çıkamadım ya buraya?
Ben B'ye. Arkada onun.
Neyse buraya kadar iyi geldik.
Aa, ama çok hayvan gibi aldık.
Evet.
Ne, yaralı bitirdik mi neredeyse ya? Bir şey kalmadı bence.
Keep fighting!
Baksana iki tane şey kalmış.
Ama işte A'yı tekrar almamız gerekecek.
Hı hı.
Alırız.
Alırız paşam.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Hadi lordum.
Aha alev makinesi gelmiş lan.
Alev makinesi, casus, tank savar.
Casus. Tank var.
Çok zor buraya. Ya oyunun bence en zor maplerinden birisi bu.
A flame trooper kit is available near your location.
Yani o Mount Grappa gibi değil de.
Yok Monte Grappa bunun yanında çocuk oyuncağı falan kalır abi. En azından taşın arkasına bir yere saklanabiliyor.
Burası dar, uzun dar amına koyayım.
Biz ilk nereye oynayalım? Ona göre işaretleyeyim.
Alev silahı var B. Ananı 11, 11, 14 hadi. Hadi gel kaldır beni. 11. 14.
Oğlum çıkın şuradan hadi.
Camel yes. Everywhere.
Ya sağımdaymış ya. Aha abi biri sana sesleniyor. Lan Yarbay Makarov yazmış. O kadar. Başka bir şey yazmamış.
Karşıdansa yarbayı iyi sikmiştir.
Ya tank savarla öldürdüm de ipneyi.
Ohohoho.
Adam arkamdaymış ya. Ben de diyorum nereden sıkıyorlar.
Hay amına koyayım.
Bu arada A'yı alıyorduk ya neredeyse.
Aa, sikeyim.
Biz de B'ye biz de arkada B'ye basıyorduk.
B'ye basarken yazdı o. Birine nasıl bastıysa sesi A'dan duyuldu.
<laughs>
<laughs>
Ah be.
B'yi kuşattılar. B'yi kuşattılar. A'ya bir sert bir rush yapacaklar. Ama. Hadi beyler. Hadi hadi.
Çıkartma teknesi geliyor. Torpido botu.
Ne güzel yermiş buraya. Buradan girebiliyor muyum?
Geldim.
Onu ne oldu?
O herif cepheden kafasını çıkarttı. Bayağı ayakta takıldı. Vuramadık amına koyayım. Bayağı bayağı takıldı orada o.
Aa biraz sikeyim ya. Arkamda adam vardı sanıyorum ya.
Ben vardım arkada ama yani.
Hayır, seyircinin bir metre yanında kaldırmıyor beni.
Tamam. Ha. Of. Uçak vurdu.
Uçak fena darladı.
Evet.
Of. Seyirci nerede ya? Kaldır beni hadi.
Yapma be.
Siktir git, Allah belanı versin ya.
Ben kaçırdım ya. <clears throat> Aha A'yı alıyoruz.
Geldim.
We have taken objective Apples.
Hadi Yarbay'la beraber devam ediyoruz. Yarbay devam et kardeşim.
Ah! Hadi. 9 metre. Sığıya Jimmy hadi. Öldü o.
Çıkamıyoruz yukarı ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Arka merdivenlerden ver. Ha burada sığıya var.
We are losing objective Apples.
Aldık aldık aldık. A'yı alın, A'yı alın, A'yı alın.
Geldim abi.
Abi niye orada mevzileniyoruz?
A'ya dönün, A'ya dönün.
Salak mıyım ya?
Geldim geldim. B'ye geldim.
B'yi alıyorum, B'yi alıyorum, B'yi alıyorum, B'yi alıyorum.
Tam yanındayım abi. A'yı nasıl geri veriyoruz?
Aldık B'yi.
We have taken objective Butter.
Arkadan rush yaptılar. Ben onları temizliyordum da. A'yı aldık, B'yi tutun, B'yi tutun.
Ha tamam tutuyoruz.
Hadi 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 hadi. Bitti. Bastır.
Biraz
We have taken the sector.
Amına kodum senin oğlum, gel buraya. Geber.
Clear the sector from enemy.
Ha, bastır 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 bastır.
Abi kaldırabileceğim mi?
Ben şeyci değilim.
Ha medik değil misin?
Değilim.
Şimdi daha büyük problem var. Karşı sahile çıkartma yapacağız.
Ne o?
Koşamıyorum bile.
Geldim.
Şuraya bak, önümde giden devriliyor direkt.
Ben tekrar şeye döneceğim ya. Şeye döneceğim.
Medikso.
Medik demeyeyim de kaldırma işini yapayım bari ya.
Kaldıramıyor mu kanka?
Vurma beni, vurma beni.
Ay amına koyayım.
<laughs>
Usama Bin Laden kaldırmadı beni. Hadi Jimmy. Fuck you motherfucker.
Ya sadece kafası görünen adam da vuramaz mantıken ya.
Oğlum.
Şu oyunlarda.
Haritada bizim cesetlere baksanıza amına koyayım. Her yer kuru kafa.
Ah, onu
The final objective is within
Oraya giden yolda ölüyor ki.
arkandayım.
reach.
Öldüm ki.
Abi 65 kaldı ya.
Yok yok, burayı zaten alamayız. Ya bence oyunu alamayız.
Bir dakika abi. Taarruz botu nerede? Taarruz botları.
Sniper'lara bak abi, nasıl bakıyor.
Sniper. Abi burada o zaman bir dakika.
Kanka gemiye binemiyor muyuz? Gemimiz yok mu?
Var. İstesek gemiyle de gideriz.
Aslında gemiyle çıkartma yapsak ya A'dan çıkartamıyor muyuz?
5 kişi ağzımıza sıçarlar abi. <laughs> O kadar değil sana.
Bir deneydik ya. En kötü ağzımızda çalkalardık bir.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben görüm.
50 of our soldiers remain.
Abi yanındayım, kaldırırsan. 1 metre elimde.
<laughs> Bizim elemana bak. Hepsi merdivende sürünüyor amına koyayım.
Ben çıkamıyorum. Kafa atlıyorum ha.
Hiçbir şey göremiyorum ki. Siz.
Ya ben niye beni öldüren adamların yerlerini göremiyorum? <clears throat> O zaman... Aa, gemi nerede?
Ben niye buna binemiyorum ya?
Ha, gemiler kapalı ya. Ne yapacağız? Yüzerek mi geçeceğiz onu?
Abi.
Geldim abi, yüzüyorum. Abi çek silahını.
Suyun içindeyim, suyun.
Ben de yanındayım.
20 of our soldiers remain.
A'yı alıyorlar, A'yı alıyorlar, A'yı alıyorlar.
Amına
Oraya nasıl
Aynen
koyayım iki deli
çıkartma yaptılar?
aynen aynen.
yüzüyor harbiden ha. Ben de geliyorum.
A'yı alıyorlar.
Yüzüyorum ben şu an. Abi peşimden gelsenize. Benim olduğum yer bayağı safe.
Geldim geldim.
A'dayım ben. A'dayım ben.
Ben sana atlayabiliyorsam atlayacağım.
T'ye dönüyorum.
Ben temizliyorum da burayı yavaş yavaş. Pustum ben. Eğer öldüyseniz direkt gelebilirsiniz abi.
Onur'dayım ben. Onur'a atladım.
Yapma be. Çok da güzel oyun oldu.
Abi şaka yapıyorsun.
We could not save our ships.
Az siktir ya.
We could not save the coast.
Güzel bölünmüş oğlum sen Erkut niye bundan çıkmak istedin?
Today is a dark day in the war.
Evet çok tatlıymış ha.
Abi çok yani gereksiz bir zorluğu var bölümün, o yüzden
Retreat!
Çok güzel oğlum ya.
sevmezsiniz belki diye dedim.
Manyak mısın lan?
Ben beğendim.
Ben de beğendim abi.
Ne bileyim abi, beğeneceğinizi ben harbiden beğenmezsiniz falan diye dedim, hani istiyorsanız çıkalım diye.
Çok güzeldi, çok keyif aldım ben.
Ama
Da tek saldırı hakkımız mı vardı, bu ne ya?
bir tur daha olsaydı, bir tur daha olsaydı koyardık.
He.
Evet. Kıyıdaydık zaten.
<clears throat> Neden kapattı hepsini? Galiba son yere kadar geldiğimiz için hakkımızı elimizden aldı.
Bak gene üçüncüyüz abi.
Abi bir şey değil mi? Sıralama neredeyse gene aynı bizim.
Aynen.
<laughs> Değişen hiçbir şey olmamış. Mükemmeliz ya. İstikrar güzel. Abi yine ikmaldesin Aykut abi.
Az ikmal yaptım bugün.